Yavuz Sultan Selim Han Şam şehrini fethettikten sonra Gazze, Kudüs ve Filistin bölgesinin tamamı Osmanlı hakimiyetine girmişti. Selim Han Şam civarında kaldığı sürece kış mevsimi boyunca peygamberlerin, sahabilerin ve Evliyaullah Hazretlerinin kabirlerini ziyaret etti. Bununla birlikte bu şehirde yaşayan fakirlere de çokça sadakalar dağıttırdı. Mısır'a doğru harekete geçeceği zamanlarda ise Orduyu Hümayun'u Gazze ve Remle bölgelerine sevk ettirdi. Kendisi de az sayıdaki koruma birliğiyle beraber Kudüs'e doğru yola koyuldu. Kudüs şehrini, Mescid-i Aksa'yı ziyaret etmek istiyordu. Lakin yol güvenliği çok büyük bir problemdi. Zira bozguna uğrayan Arap askerleri yollarda pusu kurmuş bir vaziyetteydi. Yavuz Sultan Selim Han bir tuzağa düşebilirdi. Ancak o bütün bunlara rağmen yanındaki korumalarıyla beraber Kudüs'e doğru tehlikeli bir yolculuk yaptı. Allah'ın tevfikiyle pusuya düşmeden, herhangi bir tehlikeyle karşılaşmadan Kudüs'e doğru yaklaşmayı başardılar. Bütün bunlar olurken Yavuz Sultan Selim Han'a bir mektup ulaştı. Bazı hasetçi devlet adamları İdris-i Bitlisi Hazretlerinin yapmış olduğu hizmetleri ve elde etmiş olduğu başarıları kıskanıyordu. Bundan dolayı Yavuz Sultan Selim Han İdris-i Bitlisi Hazretlerini elinden geldiğince muhafaza etmeye çalıştı. Onu en yakınına aldı ve ona çok büyük bir hürmet gösterdi. Zira kendisi çok büyük bir alim, aynı zamanda da önemli bir mücahitti. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki Safevi pisliğinin temizlenmesine vesile olan en önde gelen birkaç kişiden birisiydi. Bu konuda gerçekten çok büyük hizmetleri bulunmuştu. Bundan dolayı bazı kişiler onu çok kıskanmaktaydı. Lakin bilindiği üzere her şerde bir hayır vardır. Molla İdris-i Bitlisi Hazretleri Yavuz Sultan Selim Han'ın yanına gelince onunla beraber Mescid-i Aksa'ya girdiler. İdris-i Bitlisi Hazretleri Yavuz Sultan Selim Han'la yaptığı yolculuğu şu şekilde rivayet ediyor. Biz Kudüs-ü Şerif'e yaklaştığımızda inanılmaz bir yağmur yağdı. Her yer çamur oldu. Öyle ki namaz kılabilecek bir yer bulamadık. Halilur Rahman durağına geldiğimizde oradaki bir kaya üzerinde öğle ve ikindi namazlarını cem etmek zorunda kaldım.
Bilindiği üzere zorlukta rahmet vardır. Yavuz Sultan Selim Han Kudüs'e yaptığı bu seferde çok büyük zorluklar yaşadı. Birincisi, çöl Arapları tarafından pusuya düşürülebilirdi. Zira yanında çok az sayıda koruma bulunuyordu. Yanına fazla asker alabilmesi mümkün değildi. Çünkü orduyu Hümayun'u Gazze civarına sevk etmesi gerekiyordu. Bundan dolayı yanında az sayıda asker vardı ve çok rahat bir şekilde pusuya düşürülebilirdi. Bütün bunların yanı sıra çok şiddetli bir yağmur yağdı. İlerleyen günlerde de korkunç bir kar ve tipi meydana gelecekti. Zorluk ne kadar fazlaysa fazilet de o kadar fazladır. Yağmur yağışı ve çamur sebebiyle büyük bir zorluk yaşayan kafile en sonunda Beytülmakdis'e ulaşmayı başardı. Yavuz Sultan Selim Han ilk olarak Hazreti İshak, Hazreti Yakup ve Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kabirlerini ziyaret etti. Ziyaret ettiği peygamber kabirlerinin başında Kur'an-ı Kerim tilavet ettiriyordu. Zaten Mercibadık Muharebesi'nden sonra Şam, Remle, Gazze ve Kudüs civarındaki en önemli icraatlarından birisi, en fazla önem verdiği faaliyetlerinden birisi peygamber kabirlerini, sahabi kabirlerini ve Evliyaullah Hazaratının kabirlerini ziyaret etmekti. Kudüs-ü Şerif'te de çokça sadakalar dağıttırdı. Oranın fakirleri yoksulluktan ve sıkıntıdan bu vesileyle kurtuldular. Mercibadık Muharebesi'nden sonra Arap topraklarına girdiğinden beri Selim Han iki şeye çok önem verdi. Birincisi büyük zatların kabirlerini ziyaret etmek, ikincisi de bu beldelerde yaşayan fakir Müslümanların sıkıntısını gidermeye çalışmak. Kudüs'te Dahme-i Müteberrike denilen bir yer vardır. Burada yaklaşık olarak 200 nebinin, 200 peygamberin kabrinin olduğu rivayet ediliyor. Selim Han buraya da bir ziyaret düzenledi ve buradaki fakirlere de sadakalar dağıttırdı. Halilur Rahman'a ulaştıklarında o gece çok fazla kar yağdı. Ardından sert bir rüzgar esti. Bütün bu iklim şartlarına rağmen Selim Han Orduyu Hümayun'a ulaşabilmek için yola koyuldu. Bu zorlu hava şartlarında dahi yolculuğuna devam ederek en sonunda Gazze'deki Orduyu Hümayun'a gitti.